Merhaba arkadaşlar, İddia Bet kanalından hepinize hoş geldin diyorum. Bugün konumuz kasa nasıl yükseltilir, nerede durmamız gerektiği veya psikolojimizi nasıl yönetmemiz gerektiği ile alakalı bilgiler vereceğim. Şunu söylemek istiyorum. Psikolojiyi ben çok iyi yönettiğimi düşünmüyorum şahsen. Size şimdi son 4-5 günde başımdan geçenleri özetle anlatıp size sonucu aktarmaya çalışacağım. Siz de kendi fikirlerinizi, kendi yorumlarınızı kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Şimdi elime bir yerden para geldi, 900 lira gibi. Onu ben güzel bir meblağa çıkardım. Sonra baktım iddiadan inanılmaz seviyede para kazanılıyor. Şöyle bir şeyler yaparak zaten yukarıda birazdan oynadığım maçları, kaybettiğim maçları hepsini göstereceğim. Sonra Barcelona maçı Cadiz, Barcelona Cadiz. İkinci yarısında 1.5 gol girdim. İlk yarı 0-0 bitti. Cadiz 48'de gol attı. 1-0 öne geçti. Şok oldum. Ben Barcelona'dan 2 gol bekliyorum çünkü zaten ondan önceki videomda, bir önceki videomda günün kuponu olarak Barcelona'nın 1.5 üstünü vermiştim. Hani evde göbek atmaya başladım. Barcelona deli gibi top oynuyor. Direkten dönen şutlar oluyor. Kalenin önünden kaçan şutlar oluyor. Ama ben hala olacak 60, 65, 70, 75, 80 oldu. Barcelona atacak. Atamadılar. Maç 1-0 bitti ve ben oyun öncesinde karımdan biraz Galatasaray maçından kaybetmiştim. O önemli değil ama kendi cebimden 2.500 TL'lik bir zarar çıktı. Ondan sonra kenarımda duran kendi has paramdan karım olmayan bir paraya attım. 1500 lira. O 1500 lirayı şu an 5652 lira yaptım. Bir şekilde. Bazen psikolojimi yönettiğim zamanlar oldu, yönetemediğim zamanlar oldu. Hevesime kurban gittiğim zamanlar oldu. Açgözlülük yaptığım zamanlar oldu. Ama Allah'tan ben şanslıyım ki şu an karar verdim, duracağım ve daha asla iddia oynamayacağım. Bir süre oynamayacağım ya da keyiflik bahis alacağım. Çünkü bu 3-4 günlük sürede en azından bilmiyorum ekonomik durumunuz nasıl. Benim çok iyi değil, orta seviye. Böyle paralarla oynamam benim elim ayağımı titretti. Yani tabii ki videolarıma devam edeceğim. Çünkü bu bir keyif işi bence. Hani maçı izlerken, çekirdek çitlerken orta seviye paralar oynanabilir. %90'da kazanıyoruz zaten, o ayrı. Ama bu paralar inanılmaz paralar. %1'lik şans bile Barcelona maçına geldi ve biz paket olduk. Ondan sonra 3 günlük ömrümden ömür gitti. Çünkü neye oynarsam benim şansım da tuttu. Ama olması gerekenler hep geç oldu. Hemen kuponlarıma geçiyorum. Hikayem buydu. Bu bakiyem 1500 liradan yukarı çıktı. Onun öncesinde 900 lirayı da güzel bir seviyeye çıkarmıştım. Bir hayli yüksek seviyeye ama hepsini kaybettim. Bu 1500 liradan 5650 liraya gelen rakam. Şimdi bu işe başka yerden oynamıştım 900 liralık. Buraya karımla beraber toplam 1250 lira attım. Fenerbahçe maçı ne oynamışım buna? 1.5 üst geldi. Bu da zordu, hatırlıyorum. Sonra 37 liralık bu maçı oynamışım. Geldi. 1213 liralık bu maçı oynamışım. Geldi. Bakın oranlara bakın. 33 liralık bunu oynamışım. Geldi. 50 liralık oynamışım. Geldi. Burada bir 16 liralık kaybımız var. Sonra bir sonraki gün 1500 liralık oynamışım. Bak gittikçe artıyor, paralara dikkat et. Ne oynamışım buna? Toplam 0.5 üst 2040 geldi. Sonra 540 lira oynamışım aynı maça. 1.5 üst geldi. Burada 15 lira. Burada kayıplarımız başlıyor. Burada zevkini 15 liralık atmışım. Hesabımda çekmişim büyük ihtimalle parayı. Buna bakmıyorum bile. İşte kaybetme noktamız başlıyor üst üste. 1264 liralık Galatasaray 2-0 öndeyken 2.5 üst oynadım. Kaybettim. Bunda üzülmedim dedim. Üzülmedim ama bakın bahsettiğim maç 1-0 Cadiz Barcelona'yı yendi. Maçın özetini açın izleyin. Bu beni inanılmaz yaraladı. Bundan sonra ne yapacağımı şaşırdım. Elim ayağıma dolandı. Sonra 1500 lira yatırdım direkt. Tek maç aldığım 1500 lira yatırdım. 1500 liralık oynadım. Ne oynamışım burada? 2.5 üst, 3 üst oynamışım. Pardon. 1500 liralık 3 üst oynamışım. Geldi. 4 gol oldu. Sonra burada ne oynamışım buna? 3.5 alt oynamışım. 1500 liralık geldi. Sonra burada ne oynamışım? 2775 liralık 4.5 üst oynamışım. Geldi. 1500 liralık ne oynamışım? 5.5 üst oynamışım. Geldi. Bak bu penaltıdan bu inanılmazdı. 1.61 oranı diyor ama emin olun 80'den sonra oynasam dünya zengindim. Sonra bugün 1500 liralık oynamışım. Dün daha doğrusu 1500 liraya. Bu da son dakika golü. Açayım bakın en babası bu zaten. 1.33'ten oynadım. 90 artı 6 verdi. 90 artı 6'da gol attı. Maç bitti ve ben kazandım. Ve oynadığım orana bakın. Futbol gerçekten inanılmaz bir şey. Bugün işte hevesime kurban gittiğim yer dediğim yer burası. İlk yarıya bir 0.5 üst oynadım. Porto maçı 1500 liralık gelmedi. Sonra bunun telafisi olarak paramın çoğunu, hesabımda olan bütün parayı bir gol oynadım. Bu da inanılmaz kalp çarpıntısı. O yüzden ömrümden ömür gitti. Dakika 82'de 83'te gol oldu. Kuponu bozdursam mı bozdurmasam mı diye düşündüm. Yoksa bu para gitseydi benim bütün amacım zararın zararındaydım ve bu beni 2 ay geri götürecekti. Kendi bütçem açısından. Sonra bunun hemen bir kısmını aldık. Bu maçı yatırdık dakika 75'ten sonra 1.5 üst. Bu da işte bizim heyecanımızı, açgözlülüğümüzü yitirme. Hani Barcelona dakika 75'ten sonra gol olur yine yatırdı bizim. Buna yapacak bir şey yok. Sonra hiç alakam olmayan bir maç, bilmiyorum, hiç bakmadım. İçimden geldi. 3000 liram vardı kasada. 1500 liraya 3540 yaptım. Sonra dedim ki 2040 lira yani düzleyeyim 5000 bir şey oldu. 5040 oldu. 2040 atayım, 3000'e düzleyeyim kaybedersem de bir gol daha olur herhalde dedim. İlk yarı 3 gol olmuş. Bu da yürek yaktı. 4-2 bitti diyor ama 2-0'dı. Dakika 77'de 78'de gol attılar. Benim kalp çarpıntısı bitmedi. Ondan sonra bu kadar gol oldu. İşte benim hikayem böyle. Yani demem o ki şu an güzel seviyedeyim. Kurtuldum ama insanın psikolojik yapısı bunu kaldıracak düzeyde değil. Herkes oynasın oynamasın demiyorum ama benim gibi yapmayın. Ben de bundan sonra bu işi bırakacağım. İddia oynamaya devam edeceğim ama bu paraları oynamaya devam edeceğim. Yani benim bu paraları oynamam için aylık 10-15 bin lira para kazanmam lazım ki kaybedince üzülmeyeyim. Bunun bir sistematiği olması lazım, bahsetmiştim. Ben o şeyden çıktım ama Allah yanımda ki bu işleri güzel geçtim. Şimdi taktik videolarımız gelmeye devam edecek. Günün bahislerini paylaşmaya devam edeceğim. Az buçuk öğrenci kardeşlerim için diyorum. Hani atıyorum 50 atıp 80 atıp 30 lirayla karnını doyuracaklar için diyorum. Garanti maçları paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip etmeye devam edin. Like atmaya devam edin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.